Balıkesir Büyükşehir Belediyesi tarafından düzenleme çalışmaları yapılan Ali Hikmet Paşa Meydanı'nda sona yaklaşıldı. Evet, şu anda gördüğünüz gibi tarihi şadırvanda son rötuşlar yapılıyor. Çalışmalar yaklaşık 20 gündür devam ediyordu. Çalışmalar 10 Aralık Cumartesi günü saat 22'de başlamıştı. Şu anda artık çalışmaların sonuna yaklaşıldı. Ali Hikmet Paşa Meydanı'nda trafik kısmen açıldı. Milli Kuvvetler Caddesi henüz trafiğe açılmadı. Evet sayın seyirciler, Ali Hikmet Paşa Meydanı'ndaki düzenleme ile birlikte tarihi şadırvan eski görkemli haline kavuşturuldu. 8 parçadan oluşan mermer levha ile çevrelenen her mermer levha üzerinde ikişer döküm bataryanın bulunduğu 70 santimetre derinliğindeki şadırvanda bozulmalar tespit edilmişti. Aynı zamanda aslına uygun olmayan bir takım değişikliklerin yapıldığı şadırvanın özgün halinde ise 8 mermer kaideye oturan 8 ahşap sütun üzerinde iki kademeli bir üst örtüyle kubbe bulunuyordu. İşte Balıkesir Büyükşehir Belediyesi bu özgün halini yeniden Balıkesirlilerle kavuşturdu tarihi şadırvanın. Ayrıca tarihi meydanda binalar da boyandı aynı renge ve tabelalar da standart hale getiriliyor şu anda. Böylece Balıkesir'in tarihi dokusu korunmuş oluyor.
Evet sayın seyirciler, şu anda tarihi şadırvanda son rötuşlar devam ediyor. Görüntülerde de gördüğünüz gibi çevre düzenlemesi de yapılıyor etrafında. Ali Hikmet Paşa Meydanı'ndaki düzenlemelerdeki son durumu sizlere aktardık. Burada yayınımızın sonuna geliyoruz. Bir sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.